Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla sizlerleyiz. Bugün sizlere geçenlerde bahsetmiş olduğumuz ve görevlerini tamamlamış olduğumuz FUSE airdrop'undan bahsetmiş olacağım arkadaşlar. Toplamda iki milyon adetlik bir FUSE airdrop'umuz var. İlk görevleri bizler ilk videomuzda yapmıştık. Eğer ilk defa katılacak arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bence çok güzel kar verebilecek potansiyeli bir airdrop diyebilirim. Tabii görevlerimiz var. Bunları adım adım nasıl yapıldığını hep beraber paylaşacağım. İlk yapacak arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle ilk videomuzu izlemeleri gerekiyor arkadaşlar. Onun da linkini videomun açıklamalar kısmına vermiş olacağım. Şimdi tüm linkler zaten videomun açıklamalar kısmında mevcut olacak. Bizler neler yapmıştık ve şimdiki görevlerimiz neler? Arkadaşlar etkinlik sayfasına geçiş yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi burada puan topluyorduk ve ilk görevlerimiz Bridge, Twitter, bir de token alma görevi vardı arkadaşlar. Buraya nasıl bridge yapıldığı ile ilgili, nasıl token aldık. Buradaki ilk görevleri zaten ilk videomda paylaştım. Onun da linki dediğim gibi videomun açıklamalar kısmında mevcut. Asıl önemli olan konu ise bugün yeni gelen ikinci görevler var arkadaşlar. Toplamda bir, iki ve üç tane görevimiz var. Bu görevleri hep beraber nasıl yapılır adım adım sizlerle paylaşmış olacağım. Şimdi gelelim ilk baştan görevlerimizi adım adım yapmaya arkadaşlar. İlk görevimize geldiğimizde burada ne diyor? Voltaj V üçte stake likit yapın diyor. Ben neden hangisinden likit yapacağımızı adım adım sizlerle bahsetmiş olacağım. Şimdi likit voltaja geçiş yapalım. Linke gittiğimizde bizlere direkt bu sayfaya aktarıyor. V üçte bir e, voltaj finansta, yani voltaj finansta bir likit V üç bölümünde. Burada bakın V iki ve V üç bölümleri var. Bunlara dikkat edin. Burada ben ne likit edeceğim arkadaşlar? Onu öncelikle söyleyeyim. Voltajla e, V W Fuse ile voltajı likit edeceğim. İkisinin de yani fiyatları çok düşük olduğu için yarın bir gün buradan likitten çıkarttığım zaman piyasa ilerlediğinde karım olacak. Yani adet bazında karım olsun diye. Bana ne lazım? V Fuse ve volt lazım buraya likit yapmam için. Hemen tekrardan voltaj swap. Yani burada aynı şekilde üstüne geldiğinizde sayfanın üstünde swap bölümü de var arkadaşlar. Şimdi bana ne lazım? Ben buraya otuz fus atarak otuz fusluk önce volt alıyorum. Sırasıyla adım adım yapacağım için söylüyorum. bir nokta altmış yedi dolarlık volt almam gerekiyormuş. Bunu hemen alalım. Metamask'ımızdan onayımızı da verelim arkadaşlar. Ufak ufak fee'ler kesiliyor. İşlem başarısız diyebiliyor arkadaşlar. Bunu söylemiş olayım. Ara sıra bunu tekrardan deneyin. Çünkü bazen bazı hatalar verebiliyor. Şu anda işlemimiz onaylandı diye düşünüyorum. Şuradan bakiyemiz düştüğünde zaten onaylanan işlem olarak da bizlere yansımış olacak. Evet, onaylanan işlem dedi. Bakiyemiz de düştü. Şimdi geldik burada W Fuse almam gerekiyor. beş tane vardı. Burada yirmi beş Şöyle yirmi beş adet alacağım. beş de bende vardı. otuz adetlik Wrap Fuse almam gerekiyor. Swap dedim arkadaşlar. Onaylıyoruz. Bazen böyle e, hatalar veriyor. Onu öncelikle söylemiş olayım. Tekrardan bakalım onaylanırsa hemen ilk görevimizi hep beraber yapmış olacağız. Burada yapmanız gerekenler biraz acele etmeyeceksiniz. Sabırlı olacaksınız. Onaylanan işlem dedi. Bakiyemiz de düştü mü ona da bakalım. Evet, onaylanan işlem. Şimdi Voltaj Finans'a geldik. Ne yapacaktık? V üçte bakın V üç olması gerekiyor. Şurası V üç olması lazım. V ikide yapmamamız lazım. Burada seçiyorum arkadaşlar. Neyi seçeceğiz? Maksimum diyorum. Görmüş olduğunuz gibi Afro Volt diyor arkadaşlar. Onaylayalım. Bekleyelim. Başka onay gerekecek mi? Sırasıyla yapmamız lazım. Likit havuzumuz on iki işlem onaylandı. Burada Türkçe'ye bir çevirelim şunu da. Tedarik diyoruz. Onaylamak diyoruz tekrardan. Likiditeyi ekle dedi arkadaşlar. İki kere onay vermemiz gerekiyormuş. Tamam. İşlemimiz gönderildi. İlk işlemi yaptık arkadaşlar. Bu sayfamızı kapatıyoruz. Ve ikinci işlemimize geçiş yapalım. Bunu hallettik. İkincide ne demiş? Fuse. Eğer diyor bir doların üzerinde Fuse <clears throat> etkinliğe e, stake yaparsan diye günlük sekiz puan. Bunda da biz bir doların üzerinde, bir buçuk doların üzerinde yapmıştık. Her biri bir buçuk doların üzerindeydi. Bunda da aynı şekilde bir buçuk doların üzerinde yapacağım ki fiyat etiketinden fayda, e, etkilenmesin. sekiz point günlük gelsin. Bir de volt ayrıyeten burada paylaşmış olacağız. Şimdi bu görevimize gidiyoruz. Halihazırda zaten e, F U S almamıza gerek yok. Buraya otuz tane F U S yapmamız lazım. Şöyle otuz tane diyelim. Hemen otuz tane. Tabii sayfada yenilenmesi lazım. Ee, bazen görmeyebiliyor arkadaşlar. Böyle geç sayfalarda bir geç yansıma oluyor. Evet. Hemen geldik. otuz adedimizi buraya yazdık. Stake dedim arkadaşlar. Onayımı veriyorum. Onayla dedik. Onaylanan işlem dedi. Bakalım.
Evet, hesabımızdan da düştü. Sıra geldi diğer görevimize. Bunu da halletmiş olduk. Diğer görevimiz neydi? Tekrardan volt bir doların üzerinde volt voltaj token, yani volt token buraya stake edeceğiz. Hemen tekrardan geliyoruz. Buraya volt token yazıyoruz. Buraya tekrardan otuz adet yazalım. Ne olur ne olmaz yine bir doların üzerinde olsun. Confirm dedik. Onayımızı da verelim. Bir otuz adet daha alalım. Yani bir buçuk doların üzerinde bir bakiye daha alalım. Onu da son görevimize işlemimizi yapalım diyelim. Onaylanan işlem dedi. Bakalım burada görmüş olduğunuz gibi şu görevimize gideceğiz şimdi. Evet dedik. Son görevimize geldik arkadaşlar. Burada görmüş olduğunuz gibi maksimum diyorum. Burada maksimum voltajım göründü arkadaşlar. Staking diyorum. Confirm diyoruz. Buradan onaylamamızı yaptık. Görevlerden sonra arkadaşlar hani puan anlık yansımıyor. Bunu biraz bekleyin. Hani bugün yansımıyor. Bir altı yedi saat falan buluyor. Ben tekrardan yaptım. Bu benim ikinci hesabım. Bu artık multiye doğru yolculuk yapıyoruz desek yeridir diyebilirim. Şimdi artık buradan çıkış yaparken de zaten nasıl yaptığımızı da burada şu sayfamız bir yenilensin. Evet bakın unstake yaparken de buradan tekrardan yatırmış olduklarımızı geri çekim talebinde bulunabileceğiz. Onu da söyleyeyim. Burada kazanmış olduğumuz e, ödül miktarımız da görünecek. Ona göre ben uzun vade tutacağım için buraya fazla miktar fazla miktar atıyorum. Hani keşke biraz daha elimizde yüksek olsaydı da on dolar on dolar atmış olsaydık daha iyi olurdu. Ama şu anda bunu da halletmiş bulunuyoruz. Şu anda üç görevi de tamamlamış olduk. Hemen yansımıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Görevlerinizi yaptığınız an yansımıyor. Bu ortalama bir, bir günü falan buluyor. Onu da öncelikle belirtmiş olayım. Tabii bir doların hatta bir buçuk doların üzerinde her birinden Volt'tan da e, Fuse'den de Volt'tan da burada hem likite hem e, stake'lere bakın hem iki tane stake var, bir tane de likit var. Bu likite de e, her birinden e, bir buçuk dolar iki dolarlık yaparsanız bu fiyat etiketinden, yani fiyat düşmelerinden aşağı düştüğünde bu günlük sekiz puandan mahrum olmamış olursunuz. Bugünkü bu videomuzun da ayrıntısı bu şekildeydi. Daha yeni gelen görevler oldukça da elimden geldiği kadar vaktimizi el verdiğince sizlerle videoların devamı gelecek arkadaşlar. Videomuzun faydalı bulduysanız videomuzu beğenip kanalıma abone olup ve nacizane emeğimizin karşılığı olarak beğeni ve yorumlarınızı mutlaka bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bol kazançlar.